Ay Yapım'ın Neo WTV için hazırlıklarını sürdürdüğü, Türk Edebiyatı'nın klasikleri arasında yer alan Nahit Sırrı Örik imzalı Kıskanmak romanından uyarlanan dizi, dev kadrosuyla şimdiden sezonun en çok konuşulan projeleri arasında yerini aldı. Yönetmen koltuğunda Nadim Güç, senaryo tarafında ise usta kalem Yılmaz Şahin bulunuyor. Parlayan yıldız başrollerde Yıldızlar Geçidi. Özgü Namal, Selahattin Paşalı ve Mehmet Günsür. Dizinin başrolünde Özgü Namal, Selahattin Paşalı ve son olarak kadroya katıldığı açıklanan Mehmet Günsür yer alıyor. Günsür, hikayenin en kritik karakterlerinden biri olan Halit'e hayat verecek. Seniha karakterini canlandıracak olan Özgü Namal'ın, abisi Halit'e duyduğu kıskançlık etrafında gelişen hikaye, derinlikli insan ilişkileriyle ekran başındaki izleyiciye çarpıcı bir deneyim sunacak. Film çekim tahtası edebiyattan ekrana güçlü bir uyarlama. Nahit Sırrı Örik'in aynı adlı eserinden günümüze uyarlanan Kıskanmak, klasik metnin dramatik yapısını korurken güncel dinamiklerle harmanlanan yepyeni bir yorum vaat ediyor. Psikolojik gerilim ve aile içi çatışma dinamikleriyle dikkat çeken senaryo, seyirciye katmanlı ve duygusal yoğunluğu yüksek bir anlatım sunacak. Ay Yapım, dizinin çekimlerine Temmuz 2025 itibarıyla başlamayı planlıyor. Ekran yolculuğunun ise Eylül 2025'te Neo WTV'de başlaması öngörülüyor. Proje, hem uyarlama kalitesi hem de yıldız oyuncu kadrosuyla 2025-2026 yayın sezonunun en iddialı yapımlarından biri olmaya aday. Ay Yapım, bu kez izleyiciyi kıskanmanın karanlık psikolojisine ve aile bağlarının çetrefilli yanlarına davet ediyor. Kıskanmak, yalnızca bir dizi değil, insan ruhunun derinliklerine yapılan edebi bir yolculuk olarak dikkat çekiyor. Yeni sezonda gözler bu yapımın üstünde olacak.